Arkadaşlar merhaba. Tekrar bir videoda beraberiz. Ben bugün yapay zekadan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünden biraz bahsedeceğim. Bir de kitap tavsiyesinde bulunacağım. Böyle farklı farklı konuları bir araya getirdiğim bir video olacak. İnşallah sizlere faydalı olur. Tabii her şeyden önce olabildiğince kısaltarak bir anımdan bahsetmek istiyorum. Ben 1996 yılında Hacettepe'den mezun olduktan sonra ODTÜ'de araştırma görevlisi olarak işe başlayacağım. Tabii işe başlarken belli evraklar gerekiyor. Bunlar arasında bir tanesi de tam teşekküllü bir hastaneden alınacak sağlık raporu. Bilenler bilir, sağlık raporu alınması çok böyle sevilen bir süreç değildir. Gidersiniz hastaneye, belli doktorları ziyaret edersiniz. Bu doktorlardan imzalar aldıktan sonra da en son bir heyet vardır. Bu heyetten tasdik edilir bu raporunuz ve siz bu raporu alıp devlet memuru olarak bir diğer evrağı da tamamlamış olursunuz. Ben bu şekilde tamamladım 96 yılında. Uzun hikayenin özeti, 96'dan sonra ben Amerika'ya gittim. Amerika'dan döndüm. Tekrar 2000 yılında ODTÜ'ye yine araştırma görevlisi olarak tekrar işe başlayacağım. Tekrar sağlık raporu tekrar istendi benden. Ben aynı hastaneye gittim. Yine benzer süreç oldu. Tabii bu heyet haftada bir veya iki kere toplanıyor. Sadece o sağlık raporum kalmış. Bütün evraklarım tamam. O gün hangi gün toplandığını, hangi saatte toplandığını ben öğrendim. O gün gittim, heyet raporunu alacağım. Arkadaş dedi ki biz dedi heyet dağıldı. Biz dedi senin raporunu veremiyoruz. Niye veremiyorsunuz dedim. Çünkü dedi biz dedi bilgi sistemine geçtik. Bilgi sistemine geçtiğimizden dolayı malum işte bunlar ıslak imzayla atılmış veya işte el yazısıyla yazılmış. Biz bunları bilgisayara geçireceğiz. Ondan sonra tekrar bir imzalama süreci olacak. O yüzden senin işin biraz daha uzayacak ve haftaya ancak verebileceğiz dedi senin sağlık raporunu. Ben tabii bu alanda da biraz çalışan birisi olarak başhekimdi sanırım. Onunla gittim, biraz da kızdım haliyle. Dedim siz dedim bu bilgi sistemi meselesini biraz yanlış anlamışsınız. Yani bu iş biraz işleri hızlandırmak, vatandaşın memnuniyetini arttırmak için olması gerekirken siz bu işleri uzatmak için kullanıyorsunuz. Yani uzatıyor, neticede işler kolaylaşmıyor. Bu şekilde biraz konuşunca, tartışınca çok da cevap veremedi. Başhekim beni odasından kovduğunu hatırlıyorum. Bu hikayeyi niye anlattım? Birazdan bu hikayeyi yapay zekaya bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi yapay zeka ile ilgili hep tartışmalar teknik olarak ilerlediğini görüyorum ben. Efendim işte yapay zeka insana göre daha hızlı yapıyor, daha başarılı yapıyor, hata oranları daha düşük. Ama yapay zekanın esasında bu çalışanların işlerini ellerinden alacaklarını ve bunların bu konuda direneceklerini veya iş süreçlerini değiştiremeyeceklerini, değiştirmek istemeyeceklerini çok öngörmüyoruz. Yani şöyle söyleyeyim ben, diyelim ki ben tekrar bu sağlık raporunu almak için gittim. Bu sefer de Yapay zekaya geçti sistem. Sanırım şöyle olacak süreç. Ben işte bilgisayar ortamına geçtikten sonra tekrar ziyaret edeceğim bu hastaneyi ve diyeceğim ki bana raporumu verin. Şöyle bir memur bana şöyle bir şey söyleyebilir. Hocam biz artık bir de yapay zekaya geçtik. Şimdi de bu sayısal ortama da yeni geçti ya, biz bunu tekrardan yapay zekaya vereceğiz. Oradan alınan sonuçla birlikte tekrardan bir imza süreci olacak ve sizin iş haftaya kalacak gibi bir cevap bana dönebilir. Ve bu şey, yani yapay zeka bu olaya uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Başarı oranı %99.99 olabilir mi? Olabilir. Ama başarılı bir uygulama mıdır bu? Veya işte buradaki bir takım insanların işlerini ele alabilir, elinden alabilir bir şekilde konumlandırılmış bir şey midir? Maalesef bunu böyle söylemek mümkün değil. Evet, buraya kadar yapay zeka ile ilgili tartışmalarda mutlaka bunun teknoloji değil de daha insan tarafını, yönetim tarafını, süreç tarafını da değerlendirmek gerektiğini bir örnek ile anlatmaya çalıştım. Peki bu konu ne bilgi sistemleri bağlamında ne yapay zeka bağlamında bizim okullarımızda, mühendislik fakültelerimizde anlatılıyor mu, öğretiliyor mu? Maalesef müfredatta yok. Yani IT ve IT yani Information Technology ve Information System, bilgi sistemleri kavramları bile birbiriyle karışabiliyor. Bunlar arasında ayrım yapılamıyor. Şunu demeye çalışıyorum. Öncelikle tabii bu problem daha zor bir problem. Teknik problemleri çözmek daha kolay. Ama bu süreç problemlerini çözmek, o kuruma bu teknolojileri doğru bir şekilde konumlandırmak o kadar kolay değil. Ben hani bütün cevapları bildiğimi iddia etmiyorum ama problemin çözümü adına en azından problemi doğru tanımlamak gerekiyor. Problemi sadece teknik bir problem olarak tanımladığınızda ki maalesef ki sadece teknik bir eğitim alan arkadaşlar bunu bu şekilde görüyorlar ve bunu bu şekilde gördükleri için de farklı bir şekilde problemi farklı bir açıdan görme şanslarına sahip olmuyorlar arkadaşlar. Peki bu alanda yönetim bilişim sistemleri bölümü ne iş yapar, ne yapar, bilgisayar mühendisliği bölümlerinden farkı nedir? Hani ben biraz bu tanıtımlara falan da gittim. İşte belki de hani kestirmece bir cevap, kısa bir cevap vermek adına işte işletme ile bilgisayar arasında bir bölüm gibi, böyle ikisini de birleştiren bir bölüm gibi bir tarif yapılıyor. Halbuki ben şu tarifi yapacağım. İsterseniz şu kitaptan esasında Management Information System, bakın 6. Edition var bende. Bunun çok daha farklı ilave tabii extended versiyonları çıktı. Loudon and Loudon. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde okuyan arkadaşlar mutlaka böyle bir ders alın. Yani bu kitabın anlattığı konuları içeren bir ders alın. O derste neler göreceksiniz? Ben şimdi sizlere onlardan birazcık bahsedeyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde gördüğümüz üzere bir bilgi sistemi dediğimiz Şey sadece teknolojiden oluşmuyor. Yani bir saç ayağı gibi teknoloji elbette önemli. Bunun donanımı, yazılımı elbette ciddi olarak anlamlı bir şekilde çalışıyor olması lazım. Ama bunun insan yönünü, yani organizasyon yönünü, yönetim yönünü ve prosesler, business prosesler yönünü mutlaka değerlendirmeye almak lazım. Ve bunu yapabilen bilgisayar mühendisleri olmayacak. Sizler olacaksınız. Çünkü sizler bu şekilde bir müfredatla karşı karşıyasınız. Sadece teknik bir eğitimle değil. O yüzden hani bu anlatılmadığı zaman ben tahmin ediyorum ki yönetim bilişim sistemleri bölümü de bilgisayar mühendisliğinin belki bir taklidi olabilir ve sadece teknoloji anlatılan bölümler olma riskini gördüğüm için birazcık da bu videoyu yapıyorum. Evet, teknoloji tarafı var ama bu işin diğer tarafları da ihmal edilmeye gelmez ve ihmal edilmemesinin tek yolu da esasında sizin gibi yönetim bilişim sistemleri okuyan arkadaşlar olacak. O yüzden çok önemli buluyorum yönetim bilişim sistemleri bölümünü. Evet arkadaşlar, bu bahsetmiş olduğum bu kitapta benim hep, bakın 2000 yılında böyle bir ders almıştım ben. Sağ olsun Semih Bilgen hocamız ODTÜ'de hala kendisi öğretim hayatına devam ediyor. Kendisine saygılar yolluyorum. Onun verdiği bir dersti ve o derste aklımda kalmış olan bir şekil. Bakın biz neticede bilgi sistemlerini, o organizasyonu değiştirmek için değil mi? Her şey aynıysa niye bilgi sistemi gibi bir şey, bir maliyetin altına gireceğiz? O bilgi sistemi ne yapabilir? Otomasyon sağlayabilir. Yani işte kağıtta giden şeyleri artık bilgisayar ortamına aktarmış oluruz. Bunu bile doğru yapamayabiliriz ama doğru yaptığımızı varsayalım. Bu bile esasında bilgi sisteminin çok doğru ve en ideal şekilde, en geriye dönüşünün en maksimum olduğu şekilde konumlanması anlamına gelmiyor. O süreçlerin daha rasyonel hale getirilmesi, bir takım açık zahir belki darboğazların yok edilmesi rationalization diye geçiyor. Business re-engineering yapabilirsiniz. Yani o süreçleri tamamen belki birleştirebilir, belki gereksiz olanları ortadan kaldırabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Bir de paradigm shift var. Paradigm shift ise işte tamamen belki tekrardan yeni bir gözlükle problemlere bakmak ve yeniden organizasyonu şekillendirmek, yeniden problemleri tanımlamak ve yeniden süreçleri tanımlamak. Burada bu şekilde benim için çok çok önemli olan bir nokta, bakın böyle bir değişimden, böyle bir bilgi sisteminden elde edilen getiri, return, aynı zamanda return büyürken risk de büyüyor. Yani riskin büyümesi ne demek? Yani siz paradigm shift yapacaksınız. Bundan mutlaka çok büyük faydalar elde edebilirsiniz. Yapay zekaya geçeceksiniz. Yapay zekayı kurgulayacaksınız. Ama bunu doğru kurguladığınızda, yani oradaki bir takım insanlar rahatsız olduğunda size belki çok olumlu geri dönüşler olmayacak. Yani riski de var bu işin. Risk ne kadar fazlaysa bu işin dönüşü de getirisi de o ölçüde büyük oluyor.
Bunu dengeleyebilmek adına en azından bu şekil, yani buradaki bu dört farklı yöntem ve risk return arasındaki bu ilişkinin çok önemli olduğunu ve üzerinde mutlaka üzerine basa basa vurgulamak gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Ancak bu şekilde, yani yapay zekayı bu resim içerisindeki paradigm shift, yani paradigma değişikliği, paradigma kayması olarak alıp bunun çok riskli bir iş olduğunu, organizasyonu kökünden değiştirmek gerektiğini bilerek yaklaşmazsak, orijinal sorumuza dönersek yapay zeka hiçbir işi, kişinin işini elinden alamaz, sadece yeni işler üretir. Yani orada bir tane daha memur koyarız. Sağlık raporlarını alıp yapay zeka sistemine girip sonucu alıp o rapora birleştiren insanlar ilave ederiz sürece. Eğer biz bu problemi bu şekilde sadece teknik bir problem olarak bakmaktan kurtulamazsak. Peki hocam, bu anlattıklarınız güzel ama bu işin birazcık da politika tarafı daha, yani daha da yukarıdan bir mesele değil mi? Neticede bu yapay zekaya tamam o zaman geçelim, işler daha verimli olsun ama bu insanlar da işsiz kalacaklar. İşsiz kalmalarını biz de istemiyoruz. Yani bu da esasında rasyonel bir karar. Yapay zekayı bu şekilde kimseye çok fazla etkilemeden konumlandırmak belki iyi bir tercih olabilir diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yani size bir kitap önereceğim. Rule of the Robots, Martin Ford, New York bestseller bir eserin sahibi. Daha önce de benzer kitapları var bu Martin Ford'un ve çok değerli bir kitap. Ben hani yapay zekanın getirisini, götürüsünü, ne demek olduğunu, geleceğe doğru projeksiyonları vesaire bunları anlamak isterseniz bu kitabın Türkçesi de var. Öneririm. Lütfen bakınız, bu kitabı inceleyiniz, okuyunuz. Martin Ford kitabında teknik konular dışında tabii şuna geliyor. Acaba diyor yapay zeka her şeyi değiştirecek, insanların işlerini de elinden alacak mı? Yani bu soruyu cevap vermeye çalışıyor ve diyor ki evet, elektrikten, daha önce elektrik işte motordan ve arkasından gelen bilgisayardan daha farklı yapay zeka diyor. Hakikaten de oyun bozan bir teknoloji diyor. İnsanlar işsiz kalacak diyor. Uzun vadede diyor mutlaka bunu bekliyorum ben diyor. Ve bununla ilgili de çözüm önerisi olarak enteresan bir şey söylüyor. Minimum income diye bir şeyden bahsediyor. Yani vatandaşlara düşük de olsa bir çalışsa da çalışmasa da bir maaş bağlanması gerektiğinden konuşuyor. Yani ben en fazla sıkıldığım taraf bu Kitapta bu taraf ama enteresandır. Yani Amerika Birleşik Devletleri gibi vahşi kapitalizmin olduğu bir yerde daha sağlık sigortasının, genel sağlık sigortasının çıkartılamadığı, çok büyük itirazlarla karşılaşılan bir ülkede bunu tartışabiliyor ve bunu bir çözüm olarak ortaya koyabiliyor. Evet, yani belki Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu bahsettiği minimum income meselesi çok uygulanabilir gibi durmuyor ama ülkemiz gibi daha sosyal devletlerde bunun da düşünülmesi gerekebilir. Böylelikle o bahsetmiş olduğum yapay zekanın doğru bir şekilde konumlandırılması ile ilgili olan risk, sosyal risk belki de düşürülecektir, belki de minimize edilecektir. Bunları da belki şimdiden tartışmaya başlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi son olarak tabii bu kitap sadece o minimum income meselesinden bahsetmiyor. Çok farklı konulardan bahsediyor. Artificial General Intelligence'dan bahsediyor. Yani yapay zekanın insan zekasına ne zaman ulaşabileceği ile ilgili güzel tartışmalar var. Ben hani çok ilgili olmasa da çok enteresan geldiği için bununla ilgili bir bilgiyle, bir bilgi parçasıyla bu videoyu çok uzadı, tamamlamak istiyorum. Arkadaşlar bakın, bu kitabımızın yazarı 23 tane yapay zeka alanında dünyaca meşhur insanlara sormuşlar. Artificial General Intelligence'a ne zaman ulaşacağız sorusunu sormuş bu Martin Ford. Bunu 2021 yılında soruyor. Yani aradan 2 sene geçmiş. Bazı şeyler tabii ki değişmiş olabilir. Ve burada en sağ sütunda da bu insanlardan kaçının bu tahminleri bulunduğu gözüküyor. Bu 23 kişiden 5 tanesi, 5 kişi tahmin vermekten bile kaçınmışlar. Ve burada gördüğümüz gibi 2029'dan 2200'e kadar cevaplar verilmiş. Hani bunu farklı farklı bu tabloyu yorumlayabilirsiniz. Bu 23 kişi veya buradaki 18 kişi belki bu işi en iyi bilen insanlar ve onlar arasında da ne kadar büyük bir uçurum var. Ben bu tabloyu şöyle yorumluyorum. Bilmiyoruz. Yani o kadar gelişmekte olan bir teknoloji, o kadar esasında bilinemez bir teknoloji ki evet, yani şunda aşağı yukarı hemfikiriz. Öyle bir yere doğru gidiyoruz ki insan zekasını yapay zeka geçecek. Ama bu 2029'da bence olmaz ama 2029'da veya 2030'lu yıllarda olabileceği gibi 2200 yılına kadar da alabilecek bir süreç var önümüzde. Uzunca bir süreç ama bizim bunu şimdiden planlamamız, ülke olarak da şimdiden bu yapay zekayı ne şekilde kullanacağımız ve bunu sadece teknik bir problem olarak ele almayıp kurumlarımızı, organizasyonlarımızı ne şekilde değiştirmemiz gerektiğini tartışmamız, bilmemiz gerekiyor ve bu işi yapacak olan insanlardan büyük bir çoğunluğunun da ben yönetim bilişim sistemleri bölümünden mezun olanlar, bu işin hem teknik tarafını bilenler hem de bu işin sadece teknik bir iş olmadığını anlamış olan insanlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden yönetim bilişim sistemleri bölümleri çok değerli bölümler.
Ama bunu lütfen sadece bilgisayar mühendisliğinin bir taklidi programı olarak bakmayın, görmeyin, o şekilde algılamayın diyorum ve videoyu bitiriyorum. Selamlar, sevgiler.